İnnel hamdelellah nahmedu ve nestaînu ve nestağfiru ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille le ve men yudlil felen hadiye le ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike le ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu amma ba'd. Cami-ü Sahih okumaları devam ediyor. Kitab-ı Tahare bab yüzde yüz, yüzüncü babımız Babu ma ca fi müvekkeletil haidi ve su'riha, hayızlı kadınla beraber yemek yemeye dair gelen hadislerin izahı. yüz otuz üç nolu rivayetteyiz. Abdullah bin Sad'ın anlattığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a hayızlı kadınla birlikte yemek yemenin durumunda sordum da onunla beraber ye buyurdu. An müvekkiletil haydi fekale ve ekilha dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi bu hususta Ayşe ve Enes'e hadisler gelmiştir. Tirmizi bu hadis Abdullah bin Sad'ın hadisi hasen gariptir. Alimlerin çoğunun görüşü bu olup hayızlı kimseyle hayızlı bir kimseyle yemek yemekte bir beis yoktur. Hayızlı kadının abdest aldığı su kabında artan sudan dolayı değişik görüşler belirtilmiştir. Kimisi buna izin verirken kimisi bunu kerih görmüştür der İmam Tirmizi. yüz bir nolu baba geldik. Babu ma ce fil haidi tetenavelu eşşey'i eşşey'i minel mescidi. Hayızlı kadın mescide girip çıkması veya girip çıkabilir mi? yüz otuz dört nolu rivayetteyiz. Ayşe validemize rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bir gün bana mescitteki namaz kıldığım seccadeyi veya namazı, e, namazlığı bana alır mısın dedi. Ben de hayızlı olduğumu söyledim. Bunun üzerine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem hayız senin eline değil ve hayızlı olup olmamak senin elinde değildir dedi. Tirmizi bu Ayşe hadisi hasen sahihtir. Alimlerin pek çoğun görüşü böyledir ve bu konuda ayrı görüş bilmiyoruz. Hayızlı kimsenin mescitte bir şey alıp vermesinde bir beis, bir sakınca yoktur. yüz iki nolu baba geldik. Babu ma ce fil kerahiyeti ityanil haidi. Hayızlı kadın cinsel ilişki için yaklaşılır mı ve ona yaklaşmanın çirkin olması babı.
yüz otuz beş nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'den geldiğine göre Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse hayızlı hanımıyla cinsel ilişkide bulunur veya hanımına arkada yaklaşır veya bir sihirbaza işlerini havale etmek için müracaat ederse Muhammed'e indirileni inkar etmiş ve ona küfretmiş olur dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Şöyle ki men ete haiden ev imraeten fi duburiha ev kahinen fekad kefere bima unzile ala Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Yani her kim hayızlı eşiyle birlikte olursa, ilişki kurarsa veya eşine Allah'ın yasaklamış olduğu arka yani dübürde yaklaşırsa, onunla beraber olursa ve bir kahine gidip de işte geleceğe dair durumunu sorarsa, yani işleriyle alakalı, bu durumda Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme indirilmiş olanı inkar etmiştir bu kimse. Tirmizi bu hadisi sadece Hakim el-Esrem, Ebu Temimme el-Hüceymi'nin Ebu Hureyre'den rivayetinde bilmekteyiz. Alimlere göre bu hadis suçun büyüklüğünü ifade etmektedir. yüz otuz altı ve yüz otuz yedi nolu hadislerde bir veya yarım dinar sadaka vermesi emredilmesi bu işin küfrü gerektirmediği fakat suçun büyüklüğünü izah etmek içindir. Muhammed bu hadisi isnadı yönünde zayıf bulmuştur. Ebu Temime el-Hüceymi'nin adı Tarif bin Mücalid'dir der İmam Tirmizi. yüz üç nolu baba geldik. Babu mace fil kefareti fi zalik. Yani bir insan hayız halindeki eşine yaklaştığı zaman bunun kefaretine dair gelen hadislerin izahı. yüz otuz altı nolu rivayetteyiz. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hayızlı iken hanımıyla eşiyle cinsel ilişki için yaklaşan kimse yarım dinar sadaka vermesi gerekir dedi. Yine yüz otuz yedi nolu rivayette aktarıldığına göre İbn Abbas Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kan kırmızı ise bir dinar, sarımtırak ise yarım dinar sadaka verilmelidir. Yani bir insan hayız halindeki eşinle beraber olduğu zaman eğer kan kırmızıysa bir dinar e, sadaka vermesi gerekir. Eğer kan sarımtırak ise bu durumda ise yarım dinar vermesi gerekir. Tirmizi hayızlı kadına cinsel ilişki için yaklaşma hususundaki kefaret hadisi hem merfu hem de mevkuf olarak rivayet edilmiştir.
Bazı alimlerin görüşü bu hadise göredir. Ahmet ve İshak bunlardandır. İbnül Mübarek Rabbinden bağışlaması için istiğfar ederek kefaret gerekmez. Yani bir insan Rabbisinden mağfiret diler. Bu durumda herhangi bir kefaret ödemesi gerekmez demektedir. Tabiinde bazı kimselerin İbn-i Mübarek'in görüşünde oldukları rivayet edilmektedir. Pek çok alim ve Said bin Cübeyr, İbrahim en-Nehai bunlardandır. Yani bir kimse işte hayızlıyken eşine yaklaşırsa bu durumda sadece Allah'tan mağfiret dileyeceğidir. Bunun dışında herhangi bir kefaret ödemesi gerekmediğine dair demiştir. Bu görüşleri izah etmiş ve aktarmış İmam Tirmizi. yüz dört nolu baba geldik. Babu mace fi gasli demil haydi minethevbi. Elbise bulaşan ve elbise sürünen hayız kanını yıkama babı. yüz otuz sekiz nolu rivayetteyiz. Ebu Bekir'in kızı Esma'dan rivayet eden bir kadının Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a elbisesine bulaşan hayız kadının durumunu sordu da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam onu ovuşturup kazı sonra su dökerek yıka da ve onunla namaz kıl buyurdu. Tirmizi Esma'nın hayız kanını yıkamasıyla ilgili bu hadisi hasen sahihtir. Elbisesine hayız kanı bulaşan ve onu yıkamadan namaz kılan bir kimsenin durumu hakkında alimler farklı görüşler ortaya koymuşlardır. Tabinde bazı alimler kan dirhem miktarı kadarsa namazı iade eder derler. Bir kısmı da dirhemde büyükse namazını iade eder demektedirler. Süfyan Es-Sevri ve İbn-i Mübarek bunlardandır. Tabi'in ve diğer bazı alimler de kan dirhemden daha fazla bile olsa namazın iadesi gerekmez demişlerdir. Ahmet ve İshak bunlardandır. Şafii bu hususu, bu hususta daha titiz davranarak dirhem miktarında az bile olsa mutlaka yıkanması gerekir demiştir. yüz beş nolu baba geldik. Babu ma fi kem temkusu en nufasa. Doğumdan sonra lohusalık yani nifaslık müddetinin ne kadar olduğuna dair hadislerin izahı. Yani bir kadın, bir hanım doğum yaptıktan sonra onun lohusalık yani nifas hali ne kadar olduğuna dair gelen hadis. yüz otuz dokuz nolu rivayetteyiz. Ümmü Seleme'den aktarıldığına göre şöyle demiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam döneminde lohusa kadın kırk gün namaz kılmaz, kılmazken evinde oturduğu yüzünde meydana gelen lekeleri gidermek için yüzlerimize Yemen zaferan bitkisi sürerdik der Ümmü Seleme validemiz.
Tirmizi bu hadis hasen, bu hadis gariptir. Bu hadis sadece Ebu Sehl'in Mües el-Ezdiye ve Ümmü Seleme'den gelen yollarla bilmekteyiz. Ebu Sehl'in adı Kesir bin Ziyad'dır der Tirmizi. Muhammed bin İsmail diyor ki yani İmam Buhari, Ali bin Abdülale ve Ebu Sehl güvenilir kimselerdir. Yani emin kimselerdir. Muhammed bu hadisi sadece Ebu Sehl'in rivayetine bilmektedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabında tabi'in ve sonraki alimlerin lohusanın kırk gün namazı bırakması üzerinde görüş birliğine varmışlardır. Ancak bu süreden önce temizlenirse yıkanıp namaz kılması gerekir demektedirler. kırk günden sonra kan gelirse alimlerin çoğunluğu bu konuda namaz terk etmez görüşündedirler. Fakihlerin çoğunluğun görüşü böyledir. Süfyan Es-Sevri, İbnül Mübarek, Şafi, Ahmet ve Baş, e, İshak bu görüştedir. Hasan el-Basri elli güne kadar temizlenmezse namazını elli gün bile bırakabilir, yani kılmayabilir derken Ata bin Ebi Rabah ve Şabi bu süreyi altmış güne çıkartmışlardır. Demek ki burada kuvvetli olan ve racih olan tercih edilen görüş nedir? kırk günden sonra bir kadının efendim nifası yani lohusalık halı halin biteceğidir. Geldik yüz altı nolu baba. Babu ma ca fir raculi yatufu ala nisahi bi guslin vahidin. Hanımıyla cinsel ilişkide bulunan bir kimsenin yıkanması babı veya işte hanımıyla cinsel ilişkide bulunduktan sonra ne zaman yıkamasına dair gelen hadislerin izahı. yüz kırk nolu rivayetteyiz. Enes'ten geldiğine göre Resulullah tek yıkama yani gusül ile kadınların cinsel ilişki içinde cinsel ilişki için dolaşırdı. Yani Resulullah Aleyhisselatü Vesselam hanımları birden fazlaydı. Dolayısıyla Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tek bir gusül abdestiyle bütün eşleriyle veya birkaç eşiyle beraber olurdu diyor Enes İbni Malik. Tirmizi bu konuda Ebu Rafi'den hadis aktarmıştır. Tirmizi Enes'in bu hadisi hasen sahiptir. Pek çok alimlerin görüşü budur. Hasan el Basri bunlardandır. Abdest almaksızın cinsi münasebette e, dönmesinde bir sakınca yoktur. Yani bir eşiyle beraber olduktan sonra e, gusül abdesti almadan başka bir eşiyle beraber olmada herhangi bir sakınca yoktur. Muhammed bin Yusuf bu hadisi Süfyan, Ebu Urve, Ebu'l Hattab ve Enes'ten rivayet etmektedir. Ebu Urve'nin adı Mamer bin Raşid'dir. Ebu'l Hattab'ın adı ise Katede bin Diame'dir. Tirmizi bazıları da bu hadisi Muhammed bin Yusuf, Süfyan İbni Ebi Urve'den diye rivayet etmişlerdir ki bu doğru değildir. Doğrusu Ebu, Ebu Urve şeklindedir diyor.
Bu bapta anlamamız gereken husus, eğer bir insanın birden fazla eşi varsa ve birlikte olmak istiyorsa, yani bu eşleriyle cinsi münasebet anlamında beraber olmak istiyorsa tek bir gusül abdesti ile diğer eşleriyle de beraber olabileceğini anlamamızdır. yüz yedi nolu baba geldik. Babu ma fil cunubi iza erade en yaude tevadda. Cünüp olan kimse tekrar cinsel ilişki, yani tekrar eşiyle birlikte olmak isterse bu arada abdest alması babı veya abdest alması gerekir. yüz kırk bir nolu rivayetteyiz. Ebu Said el-Hudri'den bize aktardığına göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam sizden biriniz hanımıyla cinsel ilişki yapar sonra tekrarlamak isterse ikisi arasında abdest alsın. Tirmizi bu hususta İbn Ömer'den hadis gelmiştir. Tirmizi Ebu Said'in hadisi Hasan Said'dir. İbn Ömer bin el-Hattab da bu görüştedir. Alimlerin, alimlerden pek çok kimse bir erkek eşine yaklaştıktan sonra, hani cinsel ilişki kurduktan sonra tekrar cinsel ilişkiye girecekse önce abdest alır demektedirler. Ebu Müvekkil'in ismi Ali bin Davud'dur. Ebu Said el-Hudri'nin adı ise Sa'd bin Malik bin Sinan'dır der Tirmizi. yüz sekiz nolu baba geldik. Babu ma ca iza uqime uqimetis salatu ve vecede ahadukumul el hala felyebde'u bil halai. Namaz vakti girince veya namaz için kamet getirilince sıkışık olan kimsenin, yani defi hacet, tuvalet ihtiyacı olan kimsenin önce tuvalete gitmesi gerekir babı. yüz kırk iki nolu rivayetteyiz. Abdullah bin Erkam'dan rivayet edilmiştir ki rivayet edilmiştir ki namaz için kamet getirildi. O gün o toplumun imamı olan Abdullah bin Erkam bir adamı elinde tutarak imamlık yapmak üzere mihraba geçirdi. Ve dedi ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan işittim buyurdular ki kişi namaza dururken tuvalete gitme ihtiyacı duyarsa önce tuvalet ihtiyacını gidersin. İzâ ukimetis salatu ve vecede ahadukum el halâ felyebde bil halâ. Yani sizden birisi namaz için kamet getirildiği zaman eğer tuvalet ihtiyacı hasıl olursa, yani gerçekleşirse önce ne yapsın? Önce tuvalet ihtiyacını gidersin dedi Allah'ın Nebisi sallallahu aleyhi ve sellem. Tirmizi bu hususta Ayşe, Ebu Hureyre, Sevban ve Ebu Umame'den hadisler gelmiştir. Tirmizi bu Abdullah bin Erkam hadisi hasen sahihtir. İmam Malik, Yahya bin Said el-Kaddan ve hadis hafızlardan pek çok kişi Hişam bin Urve'nin babası ve Abdullah bin Erkam'da bu hadisi böylece bizlere aktarmışlardır. Yine bu hadis Vüheyb ve daha başkalarınca Hişam bin Urve babası ve başka bir kimse vasıtasıyla Abdullah bin Erkam'dan rivayet edilmiştir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ashabı ve tabiinden pek çok kimse bu görüştedir. Ahmet ve İshak bu görüşte olmakla beraber şöyle demektedirler. Küçük veya büyük abdest ihtiyacı duyan namaza başlamaz. Namaza başladığında böyle bir ihtiyacı hissederse tamamen kendisini meşgul etmediği sürece namazında çıkmaz. Bir kısım ilim, bir kısım alimler ise küçük veya büyük abdest ihtiyacı namazdan alıkoyacak kadar o kimseyi meşgul etmediği sürece bunda herhangi bir sakınca, herhangi bir beis yoktur demişlerdir. Doğrusunu Allah bilir. yüz dokuz nolu baba geldik. Babu mace fil vudu'i minel mevtai. Elbisesi pisliğe bulaşanların, bulaşan kimselerin elbisesinin temiz, nasıl temizlenir ve elbisesini nasıl temizler hadisin izahı. yüz kırk üç nolu rivayetteyiz. Abdurrahman bin Avf'ın çocuk doğuran cariyesinde rivayete göre şöyle demiştir. Ümmü Seleme radıyallahu anh'a ben eteğini uzatan ve pis yerlerde yürüyen biriyim. Eteğimin temizlemesi nasıl olacaktır diye sorduğumda dedi ki Resulullah aleyhissalatü vesselam pis yerden sonraki gelen temiz yerler o eteği, o elbisenin eteğini temizler buyurdular. Bu hususta Abdullah bin Mesud'da Resulullah aleyhissalatü vesselam'la beraber olurduk. Pis yerlere basmaktan veya eteğimizin, eteğimizin bulaşmasından dolayı ayrı bir temizlik yapmazdık diye rivayet olunmuştur. Yani eteğimize pislik bulaşırdı. Dolayısıyla o yere de süründüğünden dolayı başka bir temiz yere, bu da onun temizlendiği anlamına gelirdi diye anlaşılıyor. Tirmizi birden fazla alimin görüşü bu şekilde olup şöyle demektedirler. Pis yere basanın ayağını yıkaması gerekmez. Fakat pislik yaş olursa e, bulaşan kısmı yıkanır. Tirmizi Abdullah bin Mübarek bu hadisi Enes bin Malik, Muhammed bin Umra, e, Umara, Muhammed bin İbrahim, Hud bin Abdurrahman bin Avf'ın çocuk doğuran cariyesinde Ümmü Seleme isnadıyla rivayet etmektedir. Bu söylenenlerde bir yanıl, e, yanılgı vardır. Şöyle ki Abdurrahman bin Avf'ın çocuk doğuran cariyesinde ve Ümmü Seleme'den denilmelidir diyor İmam Tirmizi.
Geldik on nolu baba. Yani burada eğer bir insanın elbisesi ve elbisesinin etekleri yere değiyorsa buna paça da diyebiliriz. O e, değil, yere değilen yerler kuru olduğundan dolayı başka yerlere değdiği zaman temiz olur ama eğer o elbise bulaşan pislik yaş olursa bu durumda temizlemek gerekir. yüz on nolu baba geldik. Babu mace fit teyemmümü. Teyemmümle alakalı gelen hadisler. yüz on dört nolu rivayetteyiz. yüz kırk dört nolu rivayetteyiz. Ammar bin Yasir'den rivayet edildiğine göre Resulullah Aleyhisselatü Vesselam kendisine teyemmüm etmesi için emretmiş ve teyemmüm yüz ve iki ele toprakla meshetmekten ibarettir veya böyledir. Teyemmüm yüz ve iki el, ele toprakla meshetmekten ibarettir diyor Ammar bin Yasir. Bu hususta Ayşe ve İbn Abbas'tan hadisler gelmiştir. Tirmizi Ammar hadisi hasen sahihtir. Ammar'dan başka isnatlarla da hadisler gelmiştir. Resulullah'ın ashabında pek çok kimsenin görüşü budur. Ali, Ammar İbni Abbas gibi yine tabiinde pek çok kimsenin görüşü de böyledir. Şabi, Ata, Mekhul de aynı görüşte olup teyemmüm eller ve yüz için toprağa vurmaktan ibarettir demektedirler. Ahmet ve İshak bunlardandır. İbn Ömer, Cabir, İbrahim ve Hasan ve bazı alimlerde, alimlerin teyemmüm yüz ve elleri meshetmek için birer vuruştan ibarettir. Yani birer darptan ibarettir. Süfyan Es-Sevri, Malik, İbn-i Mübarek ve Şafi de aynı görüştedir. Ammar'ın yüz ve eller için teyemmüm hadisi birkaç yönde daha rivayet edilmiştir. Yani vecihle. Ammar'dan şöyle dediği de rivayet edilmektedir. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'la birlikte iken omuzlara ve koltuklara kadar meshetmeyi ulaştırdık. Bazı muhaddisler Ammar'dan koltuklar ve omuzlar hadisi rivayet edilince yüz ve eller hadisin zayıf olduğu kaydedilmiştir. Ve kaydedilmiştir deniliyor. İshak bin İbrahim bin Mahlet el-Hanzali der ki, teyemmüm yüz ve ellerin meshedilmesidir. Ammar'ın hadisi hasen sahihtir. Omuzlara ve koltuk altına kadar hadisi bir önceki hadise ters değildir. Çünkü Ammar teyemmüm hadisinde omuzlara ve koltuklara kadar Resulullah Aleyhisselatü Vesselam emretti demiyor. Biz öylece yaptık diyor. Sonunda Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a sorunca o da yüz ve elleri meshetmeyi emretmiş. O da sonunda bu şekilde karar kılmıştır. Tirmizi, Ebu Zura, Ubeydullah bin Ab, e, Abdil Kerim'in şöyle dediğini işittim diyor. Basra'da hafızası kuvvetli olan şu üç kişiden başkasını görmedim. Ali bin el-Medini, İbn-i İbn-i Şezerkuni ve Amr bin Ali el-Fellas Ebu Zura diyor ki Affan bin Müslüm Amr bin Ali el-Fellas'ından hadis aktarmıştır. yüz kırk beş nolu rivayete geldik. İbn Abbas'tan rivayet edildiğine göre kendisi teyemmüm hakkı, kendisine teyemmüm hakkında soruldu da cevaben Allah kitabına abdestten bahsederken yüzlerinizi dirseklerinize kadar e, kolları yıkayın buyurdu. Teyemmüm hususunda da yüz ve ellerinizi meshedin buyurdu. Hırsızlık eden konusundaysa hırsızlık eden erkek ve kadın ellerini kesin buyurmaktadır. Resulullah'ın el kesmekteki sünneti yani uygulaması ellerin bilekten kesilmesi şeklindedir. Teyemmüm ise iki el ve yüz meshedilir dedi İbn Abbas radıyallahu anhuma. yüz on bir nolu baba geldik. Babu ma ce fir raculu yakra'ul Kur'ane ala kulli halin ma lem yekun cunuben. Cünüplük hariç bir kimsenin her halde Kur'an okuyabileceği babı. yüz kırk altı nolu rivayetteyiz. Ali'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah cünüp olmadığımız sürece her durumda bize Kur'an okutturdu. Ali'nin hadisi hasen sahihtir. Resulullah'ın ashabında ve tabiinde pek çok kimse bu görüşte olup şöyle demektedirler. Abdestsiz olarak Kur'an okunur fakat mushafa temiz olanlar el sürerek okumalıdır. Süfyan Es-Sevri, Şafi, Ahmet ve İshak bu görüştedir diyor İmam Tirmizi. Bu genelde günümüzde de geçmişte de çok konuşulmuş olan meseledir. Bu hususta müteyakkız yani dikkatli olmakta fayda vardır diyelim. yüz on iki nolu baba geldik. Babu mace fil bevli yusibul ard. Toprağa bulaşan idrar nasıl temizlenir babı veya temizlenmesi babı. yüz kırk yedi nolu rivayetteyiz. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. Resulullah aleyhissalatü vesselam mescitte oturmaktayken bir bedevi mescide girdi, namaz kıldı. Namazı bitirince ey Allah'ım bana ve Muhammed'e merhamet et, bizimle beraber kimse merhamet etme diye dua etti. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam sen geniş olan bir şeyi daralttın buyurdular. Çok geçmeden o kimse mescitte işemeye başladı. Sahabeler o adamın üzerine engellemek için koştular. Bunun üzerine Resulullah aleyhissalatü vesselam on, onun idrar yaptığı yere bir kova su dökün dedikten sonra siz Müslümanlar yani İslam ümmeti olarak kolaylaştırıcı, kolaylaştırıcı olarak gönderildiniz. Zorlaştırıcı, zorlaştırıcı değilsiniz buyurdular Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem.
Aynen böyle. İnnemâ bu'ithtum müyessirine ve lem tub'athu muassirine. Sizler kolaylaştırıcı kimselersiniz. Zorlaştırıcı olarak göndermiş olan kimseler değilsiniz dedi Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki ciddiyetsizlik, labalilik ve benzeri hususlar hariç bu dinin temelinde kolaylık vardır. Labalilik tabii ki efendim gevşeklik hariç. yüz kırk sekiz nolu rivayetteyiz. Yahya bin Said Enes'ten bu hadisin benzerini rivayet etmiştir. Tirmizi bu hususta Abdullah bin Mesud, İbn Abbas ve Vesile bin El-Eska'dan hadisler varit olmuştur. Tirmizi bu hadis hasen sahihtir. Bir kısım alimler bu hadise göre uygulama yapa gelmişlerdir. Yani amel etmişlerdir. Ahmet ve İshak gibi Yunus bu hadisi Zühri'den, Ubeydullah bin Abdullah'tan, Ebu Hureyre'den aktarmıştır diyor İmam Tirmizi. Allah'ın lütfu, keremi ve inayetiyle Kitab-ı Tahare bitmiştir. Bundan sonraki gelecek olan kitabımız Kitab-ı Salah'tır. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.